Sevgili öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Emin Adımlarla Fen Bilimleri dersine devam edeceğiz. Bakanlığımızın yaptığı son açıklama doğrultusunda 8. sınıfta sadece 1. Dönem konuları çıkacak LGS'de. Buna yönelik şöyle bir liste hazırladım. Listede 1. ünite, 2. ünite, 3. ünite ve tabii ki de 4. ünite var. Asit ve bazların sonuna kadar sorumlu olacaksınız. Tabii resmi bir açıklama gelmedi ama bu konuda ben şöyle düşünüyorum. Geçen sene çıkan soru sayıları 2019 yılında 1 soru, 2. üniteden 3 soru, 3. üniteden 2 soru, 4. üniteden de asit ve bazlar <clears throat> dahil olmak üzere 4 soru. Artı 2 tane var ama onlar ısıyla ilgiliydi. Onları çıkardım, 4 soru. Şimdi bunları topladığımızda 10 ediyor. Bunları 2 ile çarparsak birinci üniteden bu yıl çıkması muhtemel soru sayısı 2. Bu 3 de olabilir ama ben 2 diye öngörüyorum geçen yılki orana göre. İkinci üniteden 6, üçüncü üniteden basınçtan 4, dördüncü üniteden de 8 soru çıkma gibi bir ihtimal söz konusu. Konuların uzunluklarına göre artı ders saati doğrultusunda bu şekilde olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu değişken olabilir. Sadece bir öngörü, tahmin. Şimdi dersimize birinci üniteden başlayacağız. 7. sınıfta olan kızım Azra Ecem de eşlik edecek bize. Dersimizde olacak. Haydi bakalım başlıyoruz. Şimdi birinci ünite mevsimler ve iklim ünitesinde mevsimlerin nasıl oluştuğuna dair bilgilerimizi bir tazeleyelim. Bunun için bir dünya modeli de getirdim. Dünya modelimiz burada. Bunun üzerinde de göstereceğim. Buraya da bir çizim yaptım. Çizimimizde biliyorsunuz bu ekvator çizgisi, ekvator düzlemi olarak adlandırılıyor bu çizgi. Şu kesik çizgiler dolanma düzlemi ya da diğer adıyla yörünge düzlemi. Ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi biliyorsunuz dünyanın çakışık değil. Çakışık olmadığı için de aradaki açı 23 derece 27 dakika olarak tespit edilmiş. Dolayısıyla bir eksen eğikliği söz konusu. Şu da dönme ekseni ve dünyamız kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine batıdan doğuya doğru dönmektedir. Evet, bu ekvatorun kuzeyinde kalan bölüm kuzey yarımküre, güney tarafında kalan bölüm ise güney yarımküre olarak adlandırılıyor. Burada bir dönencemiz var. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede. Güney yarımküredeki dönence ise oğlak dönencesi olarak adlandırılıyor. Şimdi Bu bilgileri tekrar tazeleyelim. Dünyanın dolanma düzlemi ile ekvator düzlemi arasındaki açı Azra kaç dereceymiş?
23 derece 20.
C ve 27 dakika bu açı. Dünyanın dolanma düzlemi ile ekvator düzlemi çakışık değildir. Ve aradaki açı az önce söylediğimiz açı 23 derece 27 dakikadır. Yani şuradaki açı da aynı zamanda 23 derece 27 dakikadır. Dünya dönme <clears throat> ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner ve bunu 24 saatte tamamlar. Biz buna bir günlük süre diyoruz. Güneş çevresinde de daireye yakın elips bir yörünge izler ve dolanma hareketini 365 gün 6 saatte tamamlar. Şimdi modelimizde bir de inceleyelim. Kamerayı bulunduğu yerden çıkardım. Şimdi modelimize baktığımızda arkadaşlar bu dünyamız bakın eksen eğikliği de verilerek modellenmiş. Türkiye'yi bulalım burada. Şurası ekvator çizgisi. Şurada ülkemiz burada Türkiye. Dolayısıyla Türkiye kuzey yarımkürede yer alıyor diyebiliriz. Evet, bu şekilde gösterdikten sonra modelimizde de şimdi devam edeceğiz. Yine ihtiyacımız olduğunda kullanacağız. Evet. Şimdi peki dünyanın eksen eğikliğinin olmasının sonuçları nelerdir? Bunun üzerinde duralım. Bunlar oldukça önemli arkadaşlar. 1. Mevsimlerin oluşmasında temel faktördür eksen eğikliği. Birazdan söyleyeceğiz. Mevsimlerin oluşmasında iki önemli faktöre değineceğiz. Bunlardan en önemlisi eksen eğikliğidir. Güneş ışınlarının yıl boyu yere düşme açısının farklı olmasına neden oluyor. Çünkü güneş etrafında dolanma hareketi yaparken eksen eğikliği ile dolanıyor. Dolayısıyla bir bölgeye düşen güneş ışınları hep aynı açıyla düşmüyor. Farklı açılarla düşüyor. Bu da farklı mevsimlerin oluşmasında etkili bir durum. Aynı zamanda eksen eğikliği gece ve gündüz süresinin farklı olmasına neden oluyor. Sıcaklık farklarının oluşmasında etkilidir. Gölge boylarının farklı olmasını sağlar. Şimdi bir gün içindeki gölge boylarının farklılığı var. Bir de yıl boyu oluşan gölge boyu farklılığı var. Bunları irdeleyeceğiz daha sonra. Aynı zamanda bu da çok önemli bir bilgi arkadaşlar. İki yarı kürede zıt mevsimlerin oluşmasını sağlıyor. Mesela şu anda biz Azra hangi mevsimi yaşıyoruz?
İlkbahar.
İlkbahar mevsimini yaşıyoruz. O zaman güney yarımkürede olanlar hangi mevsimi yaşayacak? Zıttı olduğu için sonbahar.
Sonbahar.
Aynen.
Peki devam ediyoruz. Birim yüzeye düşen ışık ışınlarının farklı olması yüzeye aktarılan ışık enerjisini değiştiriyor. Bunu şöyle gösterebiliriz. Mesela üçer tane ışın çizdik birbirine paralel. Yüzeye dik düştüğü zaman dar bir alan oluşurken eğik gönderildiği zaman bu ışınlar daha geniş bir alana düşüyor. Dolayısıyla birim yüzeye düşen ışın miktarı burada daha fazla olmuş oluyor ve bu bölgeye sıcak, bu bölge ise sıcaklığı daha az olduğu için soğuk bölge olarak ilan edebiliriz. Peki mevsimlerin oluşumunda dünyamız için iki temel neden var. Nelerdir bunlar deyince neymiş bunlar?
Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapması, dünyanın eksen eğikliği.
Ve evet arkadaşlar, eksen eğikliği olmasaydı bu dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi yapması mevsimleri tek başında etkilemeyecekti. Ama eksen eğikliğinin olması yukarıda bahsettiğimiz ışınların farklı şekilde düşmesi dolayısıyla da farklı mevsimlerin yaşanmasında etkili olmaktadır. Evet, buraya kadar sormak istediğimiz var mı Azra?
Yok.
Peki, devam ediyoruz. Peki tekrar değinelim. Dünya güneş etrafında dolanma hareketi yaparken bir bölgeye ışık ışınları hep aynı açıyla düşmüyor. Bu da mevsimsel farklılıkların ortaya çıkmasına neden oluyor. Dünya güneş etrafında dolanırken yıllık sıcaklık farkları meydana geliyor. Kendi ekseni etrafında dolanmasında ise günlük sıcaklık farkları meydana gelmektedir. Bunu da unutmayalım. Evet, şimdi gölge boyu oluşumu ile ilgili anlatacaklarım var. Güneş doğdu ve güneş ilk doğduğu zaman burada bir cisim var. Bu cismin üzerine güneş ışınları düştü ve düşen güneş ışınlarına göre oluşan gölgeleri tespit edelim. Evet. Bu gölgelere baktığımızda mesela şurada oluşan gölge boyunun uzunluğu bu kadar. Evet. Bakın gölge boyu oldukça uzun. Güneş biraz tepeye doğru çıktı. Öğle vaktine doğru. Ne oldu? Gölge boyu kısaldı. Tam tepedeyken eğer tam cismin üzerine dik düşüyorsa o zaman ne olacak? Herhangi bir şekilde gölge boyu oluşmayacak. Sonra öğle vaktinden sonra ikindiye doğru gölge boyunda tekrar uzama oldu. Dikkat ederseniz ters tarafa doğru oldu bu. Burada da gün batımına doğru görüldüğü gibi gölge boyunun çok daha uzun olduğunu görüyoruz. Bu gün içinde gölge boyu oluşumu. Yıllık ise şöyle. Mesela güneş ışınları yaz ayları itibariyle dike yakın düşüyor. Dolayısıyla dike yakın düşmesi gölge boyunun kısa olmasına neden oluyor. Bu bir genellemedir. Tersini söylersek kış mevsiminde de güneş ışınları eğik açılarla düşüyor. Bu da bir cisim üzerindeki gölge boyunun daha bir cisim üzerine güneş ışığı düştüğünde gölge boyunun daha uzun olmasına neden olmaktadır. Evet, buraya kadar sormak istediğimiz var mı?
Hayır.
Şimdi arkadaşlar dünyanın güneş etrafında dolanma hareketiyle ilgili şunu gösterebiliriz. Evet, bu görselimizde önemli aylar, daha doğrusu önemli tarihler var. Mesela 21 Aralık. 21 Aralık için ne diyeceğiz? Gün dönümü diyeceğiz. Birazdan bunları detaylı söyleyeceğiz. Dünyamız güneş etrafında dolanma hareketini daireye yakın bir elips oluşturarak tamamlamaktadır. 365 gün 6 saatte. Ve bu sırada bakın eksen eğikliğiyle dolanma hareketi yaptığı için farklı mevsimler yaşamaktadır. Örneğin tam 21 Aralık'tayken güneş ışınları güney yarımküreye dike yakın düşüyor. Tabii ki her bölgesine göre bu değişiyor. Mesela birazdan çizimde göstereceğim ben bunu. Güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine öğle vakti dik düşüyor diyeceğiz. O zaman güney yarımküre bakın şöyle duruş itibariyle de güneşe güney yarımkürenin dönük olduğunu görüyoruz. O zaman burada hangi mevsim yaşanacak? Azra söyleyebilir misin? Güney yarımkürede.
Yaz mı?
Evet, yaz mevsimi yaşanacak. O zaman kuzey yarımkürede de zıt mevsim olan hangi mevsim olacak?
Kış.
Kış olacak. Kendi ülkemizden hatırlayalım. Biz kuzey yarımküre ülkesi olduğumuza göre kış mevsimini yaşamaya başlıyoruz ve bu 3 ay sürüyor arkadaşlar. 3 ay boyunca 21 Mart'a geldiğimizde biz 21 Mart'ı geçtik. Dolayısıyla hangi mevsime gelmiş olduk? İlkbahar, kuzey yarımküre olarak ilkbahar mevsimine girdik. Peki o zaman güney yarımküredekiler hangi mevsimi yaşamaya başladılar 21 Mart itibariyle?
Sonbahar.
Aynen, ters mevsim olduğu için, zıt mevsim olduğu için sonbaharı yaşamaya başladılar. Peki 3 ay boyunca biz ilkbaharı yaşayacağız kuzey yarımküre ülkeleri olarak. 21 Haziran geldiğinde inşallah yaz mevsimine geçmiş olacağız. Peki 21 Haziran'da güney yarımkürede yaşayanlar
Kış.
Kış mevsimine başlamış olacaklar. Görüldüğü gibi eksen eğikliğinin sonuçlarından bir tanesini görmekteyiz. Ne demiştik? İki yarım kürede zıt mevsimler yaşanıyor demiştik. 3 ay boyunca yaz mevsimini yaşadık. 23 Eylül'e geldiğimizde artık yazı tamamlayacağız. Yapraklar dökülecek değil mi? Sonbahar mevsimine başlayacağız. Mesela Avustralya kıtasında bulunanlar ise güney yarımkürede oldukları için onlar da ilkbahar mevsimine başlayacaklar ve 3 ay sonra onlar yaza, biz de kışa.
İlkbahar.
Bu döngü bu şekilde devam etmektedir. Şimdi bunların detaylarına girelim. 21 Aralık'tan başlayalım arkadaşlar. 21 Aralık'ta neler yaşanıyor? Birlikte bakalım şimdi. Evet, 21 Aralık gün dönümü olarak adlandırılır. Kuzey yarımkürede bakıyoruz şuraya. Kuzey, şurası ekvator. Ekvatorun üst kısmı kuzey yarımküre. O zaman kuzey yarımkürede hangi mevsim başlıyor? Kış mevsimi başlıyor arkadaşlar. O zaman güney yarımküreye bakıyoruz. Hani güneşe dönük güney yarımküre, dikkat edersek bu şekilde duruyor bakın. Dolayısıyla burada da yaz mevsimi başlıyor. Şu çizgi aydınlanma çizgisi, yani dünyanın bu bölümü aydınlık, taradığım bölümü ise karanlık. Ve buradaki açıda eksen eğikliğinden kaynaklanıyor. 23 derece 27 dakika demiştik. Peki neler oluyor bu tarihte? Şimdi bunlar üzerinde duralım. Kuzey yarımkürede kış mevsimi, güney yarımkürede de yaz mevsiminin başlangıcı demiştik. Oğlak dönencesine, ki Oğlak dönencesi nerede arkadaşlar? Hemen yazalım. Burası Oğlak dönencesi. Burası da Yengeç dönencesi. Bir dikkat ederseniz buraya dik açı. Bu arada çizimlerde ufak tefek hatalar olabilir. Yani tam dik görünmeyebilir. Dik olduğunu düşünelim. Oğlak dönencesinde bu tarihte güneş ışınları öğle vaktinde dik düşer. Sorularda hep karşınıza çıkacak. Bunlara dikkat edin. Devam ediyoruz. Güney yarımkürede ışınlar diğer yarımküreye göre daha büyük açılarla düşüyor ve bu da o bölgenin daha fazla ısınmasını, yani güney yarımkürenin daha sıcak olmasını sağlıyor ve yaz mevsiminin yaşanmasını sağlıyor. Kuzey yarımkürede en uzun geceyi yaşıyoruz. En kısa da gündüzü yaşıyoruz. O zaman güney yarımkürede ise bu durum nedir? Tam tersidir. Aklınızda olsun arkadaşlar, sorularda özellikle bununla ilgili hangisi işte en uzun gündüz mü en kısa gece mi gibi soruları ya da mevsimlerle ilgili sorularda önce kendi yarı küremize göre düşünelim. Sonra bunu tersine çevirip sonuca ulaşalım. Faydalı olacaktır. Daha rahat ulaşırsınız sonuca en azından. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya başlar.
Ama bu ne zamana kadar devam edecek? 21 Mart'a kadar devam edecek. 21 Mart'ta gece gündüz eşitliğini göreceğiz. Yani ekinoksu göreceğiz. O halde biz şimdi 21 Aralık'ı yaşarken 21 Aralık'ta en uzun gece, en kısa gündüzü yaşadık. 22 Aralık'a geldiğimizde ne oldu? Gece en uzun, gündüz ise en kısaydı. Gece bir tık düştü, gündüz bir tık uzadı. Ama hala gece süresi gündüz süresinden daha uzundur. Unutmayalım. Peki kuzey yarımkürede ışınlar eğik geldiği için gölge boyu kuzey yarımkürede güney yarımküreye göre daha uzundur diyebilir miyiz?
Evet.
Evet, gölge boyu daha uzundur diyebiliriz. Peki 21 Aralık'tan sonra şimdi geldik 21 Mart'a arkadaşlar. 21 Mart'ta bakın görüntüyü dikkat ederseniz güneş burada, dünya sanki eksen eğikliği yokmuş gibi bir görüntü var. Bu nedenle bu tarihte adeta eksen eğikliği ortadan kalkmış gibi güneşin karşısında duruyordur. Güneş ışınları öğle vakti nereye dik düşüyor Azra? Tam şu bölgenin adı neydi?
Ekvator.
Ekvator. Evet, ekvatora güneş ışınları öğle vakti dik düşüyor. Unutmayalım arkadaşlar, ekvatora yıl boyu güneş ışınları iki kez dik düşüyor. Bir de 23 Eylül'de. Yengeç dönencesi ve Oğlak dönencesine ise yıl boyu birer kez dik düşer. Bunu da yeri gelmişken belirtelim. Peki Kuzey Yarımküre'de hangi mevsimi yaşıyoruz Azra? Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de ise sonbahar mevsimini yaşıyoruz.
İlkbahar. Sonbahar.
Değil mi? Şimdi bahar geldi. İlkbahar geldiği için yapraklar, çiçekler hepsini güzel bir şekilde görebiliyoruz. Devam edelim. Her iki yarım kürede de gece gündüz süresi birbirine eşittir ki biz ne diyoruz? 21 Mart'a ekinoks tarihi diyoruz. Ekinoks demek gece gündüz sürelerinin eşitliği anlamında kullanılır. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüz süresi gece süresinden uzun hale gelir. Hani 21 Mart'ta kendimiz düşünelim kuzey yarımküre ülkesi olarak gece gündüz eşitliğini yaşadık. Bu tarihten sonra gündüz süresi bir tık uzayıp gece süresi bir tık azalacaktır ve gündüzler uzamaya başlayacak. Bu ne zamana kadar sürecek arkadaşlar? 21 Haziran'a kadar sürecek. 21 Haziran'a gelirsek yine bir başka gün dönümü tarihi. Burada da kuzey yarımküredeki burası neydi? Yengeç dönencesi. Yengeç dönencesine güneş ışını dik düşüyor. Yine çizimdeki kusuruma bakmayın. Oğlak dönencesi burası da. Oğlak dönencesine dik düşme yok. Buraya da eğik açılarla düşüyor. Kuzey yarımküre o halde yaz mevsimini yaşıyor. Dike yakın geldiği için ışık ışınları. Güney yarımküre ise tam tersi mevsimi yani kış mevsimini yaşıyor.
Kış mevsimi.
Kuzey yarımkürede En uzun gündüz, en kısa geceyi yaşıyoruz arkadaşlar. En uzun gündüz, en kısa geceyi yaşıyoruz. O zaman güney yarımküreyi hiç yazmadım. Burada da ne olacak? Güney yarımkürede de bu durumun tam tersi olacak ve bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler ise uzamaya başlayacak. Gölge boyu için ise şunu söyleyeceğiz. Gölge boyu kuzey yarımkürede güney yarımküreye göre bir tık daha kısa olacak. Peki şimdi geldik 23 Eylül ekinoks tarihlerinden bir diğeri. Bu da yine dünyanın eksen eğikliğinin adeta ortadan kalkmış gibi göründüğü tarihtir. 23 Eylül'de Azra hangi mevsimi yaşıyoruz? Kuzey yarım biz sonbaharı yaşıyoruz.
Sonbahar,
Güney yarımküredekiler ise ilkbahar mevsimini yaşıyorlar.
İlkbahar
Peki şunu söyleyebilir miyiz? Her iki yarı kürede de gece gündüz eşitliği var mıdır 23 Eylül'de?
vardır.
Vardır. Evet, gece gündüz eşitliği vardır. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gece süresi gündüz süresinden uzun hale gelir. Ne zamana kadar? 21 Aralık'a kadar. O zaman biz az önce gösterdiğimiz o dörtlü şekil dediğim şekli detaylandırmış olduk. Peki arkadaşlar, dünyanın güneşe daha yakın ya da daha uzak olması mevsimlerin oluşumunu etkiliyor mu? Hayır, etkilemiyor. Mesela şurada 3-4 Ocak tarihinde güneş dünyaya daha yakındır. Ek bilgi olsun bu. Buraya günberi, bir de 3-4 Temmuz vardır bunun simetriği olan. Burada da güneş ile dünya arasındaki mesafe biraz daha uzaktır diğer zamanlara göre. Şimdi 3-4 Ocağı irdelersek, yani gün beri dediğimiz tarihi, gün beri dediğimiz bu tarihte güneş daha yakın ama biz hangi mevsimi yaşıyoruz mesela? Bu tarihte, Ocak tarihinde kış mevsimini yaşıyoruz.
Kış.
Yani yakınlaştık diye sıcaklıkta herhangi bir artış var mı? Yok. Ya da mevsimde herhangi bir değişme var mı? Yok. Temmuz'da da uzak olmamıza rağmen oldukça sıcak bir aydır. Yani yaz mevsimini yaşıyoruz. Dolayısıyla dünyanın güneşe yakın ya da uzak olması herhangi bir şekilde mevsimlerin oluşumunu etkilememektedir. Unutmayalım.